Selamlar sevgili arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Craft Rise oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi size çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum yani. Bunu herkes yaşıyordur Craft Rise oynayan. Şimdi ad-, arkadaşlar adamlar makro kullanıyor. Bunu herkes yaşıyordur yani. Makro kullanmak üç, üçüncü bir parti yazılım ama yani çok kötü bir yazılım değil ama oyunun zevkini bozabiliyorlar bazen. Bunu yapıyorsanız lütfen yapmayın. Yapmayın çünkü insanlar rahatsız olabiliyor. Ya. Ha bak bu da mesela makroydu arkadaşlar. Hepsini göstereyim. Açıyor makroyu, bir tuşa atıyor. Ondan sonra açıyor makroyu, basıyor makroya on dört C P S, on beş C P S al bakalım. Sana oyun oynadım mı? Oynamadım. Aslında çok kolay. Aa! Gidemedim. Bu arada yaptığın ayıp kankam senin. Dümdüz ileriye gidiyorum. Allah'ım ya Rabbim, ben bu videoyu atacağım bu arada. Ölsem bile atacağım. Çünkü rahatsız oluyorum artık yani. Şu Craft Rise'ın makro sisteminden rahatsız oluyorum aga. Şimdi on iki C P S ayarlayın şu makro C P S'ini. Geçmesinler. Jitter click'te on iki C P S, on beş C P S'e çıkabiliyorlar bazı insanlar. O kadar da oluversin yani, on iki C P S yeterli bence. Ama Craft Rise onu bir... Ah, bak. <laughs> Görüyorsunuz yani. Görmediniz mi? Adam, adam açtı az önce bak, böyle yaptı. Adam sadece bana böyle bakıyor ve parmağı böyle. Böyle bile değil, on iki C P S falan yapıyordu oradan. Dokunamadım çocuğa. Ananın. Bak. <laughs> Kanka salsaydım be. Hah bakın. Görüyorsunuz ya. Bu, bunu izlettirirdim size ama şu an vaktimiz az yani. Sıkıntılı. Hmm. Bakın. Bak. sekiz dokuz C P S falan yapabiliyorum ben normal şeyle. Attın ne oldu? Şu eline bir şey mi geçti kanka?
Aa, güzel loot. Mesela ben size o kadar uğraşıyorum ama valla makrodan dolayı şeyi yapamıyorum yani. CraftRise'a oynayamıyorum. Adam ne yap ne yaptı bana? Az önce gördün. Gördünüz ne yaptı adam bana? Allah rızası için bak böyle yapmıyor mu? Bir dakika. Bir dakika jitter yapıyorum. Adam bana böyle yapmadı mı? Ama bak adamın C P S'i sabit oluyor ama. Öyle bir şey var yani onla dokuz arasında gidiyorum ben. Adamın C P S'i sabit oluyor. Bunun, bu da olta rektisi. Bak. Bak mesela bu makro değildi. Niye kesemedim aga? Çünkü adam, e, adamın oltası vardı, bir de dokunmadı bana oltayla da. Hmm, adam benden daha iyi oynuyordu. Ben ona bir şey demiyorum yani. Adamların sadece şeyini sinir oluyorum, makro kullanmasına. Hiç aç, hiç açılır yani. Aimbot aç. Vallahi aç. Aç da aç yani, hızlı tıklama da. Bir de aim'im bana gelmesin yani, kendi tıkla. Bak mesela bak, bak izle. Ben bunu alırım şimdi. Aldım. Bak bu kadar kolaydı. Ben şimdi o adamı alacağım. Niye? Hı, kankam attım attım. Kanka gel, senin şeylerin bana lazım. O sırada şuradan arkadan şunu bir alalım. Lan! Hah. Buradan oldu bu arada. Buradan oldu. Adam olta kullandı yani, hiçbir şey demiyorum. Niye biliyor musunuz? Bende olta yoktu. Bana da yani zaten nadir çıkıyor o zaman da auto clicker ya da makrosu olan bir adam çıkıyor yani. O kadar basit. Bizim de bahtsız, bahtsız, bahtımız bu kadar yani. <laughs> Ah bak mesela çıktı şu an. Şey ama şu an makro var kesin yani. Bu oyunda makro vardır.
Şuradan bana bir kılıç yok, gelmedi. Niye ben aldıysam? Mesela ben bu oltaları salmak istemiyorum <laughs> herkese. Şöyle. Gel bunu keserim arkadaşlar. Ben bunu keserim. O seni kesti. Sen onu kestin. Ben onu kestim. Ben şunu kestim. Sen bunu aldın. Bunu buraya çektim. Bunu buraya aldım. Ondan sonra bunu buraya aldım. Sonra bunu buraya aldım. Okey. Kanka sen bana niye dalıyorsun ki? Senin... Sen bana niye dalıyorsun? Kanka şuraya geçer misin? Ya bir. Hah kankam. Hah. Hah. Aferin. Hah. Aferin. Nasıl da oynuyor benim adamım ya. <gasps> Nasıl oynuyorsun ama? Aferin sana. Nasıl da oynuyormuş abisi. Hayır, hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Gelme, alamazsın. Hayır. Ya hayır ya, ananın. Kanka sal artık, sal, sal, ananın. İşte bak bu da tilt aga. İkisinden nefret ediyorum. Bir makro bir de tilt. Adam bana şey yap- yapıyor ya. Beni almak için kendini feda edecek yani. Orada yirmi kişi olsa adam beni almak istiyor. Oltam kırıldı zaten orada, olta, yeni olta alamadım evden. Envanterim çok doluydu. Hemen şöyle bir oltaya Ender Pearl atalım. Bu arada bu oyun videosu olmayacak arkadaşlar. Ben burada konuşmak istedim sadece bu durumla alakalı. Bak. Bak geliyor bir tane. M V I P. Kanka bana dalmak için bir sebep söyle bana. Bana dalmak için bir sebep söylersen seni affedeceğim. Bana dalmak için bir sebep söylemen lazım ama. Kanka görüşürüz, eyvallah. Hah, bakın arkadaşlar. Bu da adam şansa bala beni alacak. Ben o kadar geri zekalı mıyım? Mal mısınız? Mesela bu da Pink'te arkadaşımız.
Adam pinkten oynayamıyor ki bak. Bak bak bir dakika. Bir şey soracağım. Bu makro değilse ben hiçbir şey bilmiyorum aga. Şunun bir suyunu kapatalım. Bu makro değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. Bak mesela. Kanka sıçtın sen. Heh. Ne oldu? Bir şey oldu mu? Olmadı değil mi? Şunu şuraya alacağım. Şurada adamlar. Ne yapıyorsun kanka sen orada ya? Yok ben gitmem ki oraya. Beni hayatta götüremezsin lan oraya. Niye gideyim oğlum ben oraya? Bak. Bak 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 bak. Şurada ne yapıyor geri zekalı? Ne yapıyorsun kanka ya? Gel işte doğru düzgün kapışak ya. Bak arkadaşlar şunu şöyle bir basalım. Lazım olur. Ondan sonra şunu alalım. Etimizi bir yiyelim. Şuraya ne var ne yok sömürek. Şöyle bundan alalım bir tane. Geri zekalı kesin ya. Onu öyle gitti. Yok. Kadar da bitti. O da ne yapıyor orada garibim. Gel. Yandı kendini, kendini öldürüyorsun ama.
Arkadaşlar bu videomuzda bu kadarlık olsun. Hadi görüşürüz.